Afyonkarahisar'da on bir yaşındaki kız çocuğuna duvarlarını boyamaya gittiği evin merdiven boşluğunda tacizde bulunan, apartman sakinleri ve diğer inşaat ustaları tarafından darp edilerek polise teslim edilen şüpheli tutuklandı.
Yaptığın şerefsizlik yanına kalmayacak senin. on bir yaşındaki çocuğa taciz edersin ha? Çek ellerini yüzünden.
Bak dönüyor.
Çek. Çek ellerini yüzünden.
Hadi.
Görüşeceğiz seninle. Öldürmediğimize dua et oğlum. Öldürmediğimize dua et. Sen yaşattığımıza dua et. Duydun mu?
Özür dilerim.
Neyi özür diliyorsun oğlum?
Ya abim ben anladım, inanın sen.
Neyi özür diliyorsun? Niye anlatıyorsun lan sen?
Ben yalan söylüyor sanıyorum siz beni. Çocuğa inanın ben niye yalan söylüyor ya, kocaman adamın Kur'an-ı Kerim el basıyor, yemin ediyor ya.
on bir yaşındaki çocuk yalan söylüyor.
Tövbeler tövbesi olsun ya Rabbim bin kere tövbe.
Boşuna dayak yedin, köşede oturuyorsun ha? Bekle sen bekle.